Merhaba, bugün oldukça hassas bir konuya, başörtüsüne, Kur'an'daki metinler üzerinden yeniden bakacağız. Bütün yorumları bir kenara bırakıp metnin kendisi bize ne söylüyor, gelin birlikte anlamaya çalışalım.
Hadi konuya doğrudan kaynak metinden gelen gerçekten çok çarpıcı bir ifadeyle başlayalım. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Başörtüsü dediğimiz şey sadece bir kumaş parçası değil. Dünya çapında üzerinde inanılmaz çekişmelerin yaşandığı çok güçlü bir sembol.
Konu neden bu kadar hassas değil mi? İşte analiz de tam buradan başlıyor. Yani tek bir giysinin nasıl olup da bu kadar acıya, bu kadar çatışmaya sebep olduğundan onu bir kimlik ve hatta bir baskı sembolü haline getiren şey ne?
İşte burası işin ilginçleştiği yer. Tam bir paradoks değil mi? Bir yanda başörtüsü taktığı için üniversiteye giremeyen kadınlar var. Diğer yanda ise şort giydiği için saldırıya uğrayanlar. Yani kadınlar ne yapsalar bir baskıyla karşılaşıyorlar. Giyim adeta bir savaş alanına dönmüş durumda.
Ve işte bu noktada analize göre mesele artık sadece dini bir konu olmaktan çıkıyor. Tamamen siyasi bir manipülasyon aracına dönüşüyor. Yani kişisel bir inanç meselesi kamusal bir siyaset malzemesi haline getirilmiş.
Peki tüm bu toplumsal ve siyasi gürültünün ortasında ne yapmalı? İşte kaynak metin bize bir yol öneriyor. Bütün bu yorumları bir kenara bırakıp en başa, yani metnin kendisine dönelim ve soralım. Kur'an'ın kendisi aslında ne emrediyor?
Bu da bizi şu temel soruya getiriyor. İnanç, bir insanın dış görünüşüne bakılarak yargılanabilir mi? Yani başı örtülü bir kadını görür görmez dindar, başı açık birini ise inançsız olarak etiketlemek. Bu, kaynağa göre çok ama çok yüzeysel bir yaklaşım.
Peki bu yüzeysel yaklaşımı aşmak için ne yapmalıyız? İşte analizin en can alıcı noktası tam da burada başlıyor. Her şey kilit bir ayetin, Nur suresinin otuz birinci ayetinin taze bir gözle yeniden okunmasına dayanıyor. Ve bu yeni okumanın merkezindeki soru şu: ayetteki emir tam olarak neyi örtmeyi söylüyor? Başı mı yoksa göğüsü mü? İşte ayetin metni birebir bu şekilde. Örtülerini yani himarlarını, yakalarını yani cüyuplarının üzerine vursunlar. Bakın analiz burada şuna dikkat çekiyor. Eylem bir örtüyü yakanın üzerine yani göğüs dekoltesinin üzerine çekmek. Dolayısıyla emrin asıl hedefi baş değil, göğüs bölgesi.
Bu argümanı daha iyi anlamak için kaynak bize harika bir benzetme sunuyor. Şöyle bir düşünelim. Kur'an'da gömleklerinizi göbeklerinizin üzerine çekin diye bir ayet olsaydı. Bu emirden ne anlardık? Herkes gömlek giysin mi demek olurdu? Hayır tabii ki. Asıl emrin göbeği kapatmak olduğunu anlardık. İşte buradaki mantık da tam olarak bu.
Ayetin devamında bir de istisna var. Kendiliğinden görünenler hariç. Peki bu ne demek? Kaynağın yorumuna göre bu, ne kadar örtülürse örtülsün, göğüslerin doğal hatlarının yine de belli olabileceğini ifade ediyor. Yani metin bu fiziksel gerçeği gayet pratik bir şekilde kabul ediyor.
Ve ayetin sonundaki uyarı da çok ilginç. Kadınlara gizli süslerini belli etmek için ayaklarını yere vurmamaları söyleniyor. Geleneksel yorumlar bunu genelde takılara, halhallara bağlar. Ama bu analiz ifadenin aslında göğüs bölgesini öne çıkaran dikkat çekici bir yürüyüş tarzına işaret ettiğini öne sürüyor.
Tamam, ayeti bu şekilde okuduk. Peki, bu bizi nereye götürüyor? Şimdi biraz daha geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bunların ışığında örtünmenin genel amacı ne olabilir?
Burada iki farklı yaklaşım çarpışıyor. Bir yanda yaygın bir varsayım var. Tesettür erkeğin tahrik olmasını önlemek içindir. Ama kaynağın argümanı çok farklı. Hayır diyor, asıl amaç kadının kendi güvenliğini sağlaması ve toplum içinde saygın bir birey olarak tanınmasıdır. Bakın, birinde merkezde erkeğin bakışı var, diğerinde ise kadının onuru.
Analize göre Kur'an bu konuda katı bir üniforma dayatmıyor. Bunun yerine bir çerçeve çiziyor. Ve bu çerçeve çok ilginç bir sıralamayla geliyor. Bakın, önce Nur otuzda erkeklere gözlerinizi haramdan sakının diyor. Sorumluluğu önce erkeğe veriyor. Sonra Nur otuz birde kadınlara göğüslerinizi örtün diyor. Ve Ahzab elli dokuzda da dışarı çıkarken bir dış kıyafet giymelerini söylüyor. Yani bu esnek bir sistem.
Bu çerçevenin en önemli yanı ne biliyor musunuz? Evrensel olması. Yani kadının kendi güvenliği için yaşadığı iklime, kültüre, sosyal ortama göre giyimini adapte etmesine olanak tanıyor. Şöyle düşünün, bu ilkelere göre güvenli bir mahallede yaşayan bir kadının giyimiyle tehlikeli bir bölgede yaşayan bir kadının giyimi elbette farklı olabilir. Önemli olan prensipler.
Ve bu da bizi belki de bütün bu analizin en temel ve en önemli ayrımına getiriyor. Dışarıdan görünen şekil ile içerideki ahlak arasındaki o ince çizgi.
Kaynak bu duruma şekilcilik diyor. Yani bir insanın dindarlığını namaz, oruç, giyim kuşam gibi sadece dışarıdan görünen eylemlerle ölçmeye çalışmak, öze değil, şekle takılıp kalmak. Bu tehlikeli bir yaklaşım çünkü bir insan dışarıdan bütün kurallara uyuyor gibi görünebilir ama kalbi, niyeti bambaşka olabilir.
İşte bu grafik kaynağın ana mesajını çok güzel özetliyor aslında. Dışarıdan görünen dindarlık göstergeleri, yani giyim, ritüeller elbette imanın bir parçası. Ama Kur'an'ın asıl vurgusu, asıl değer verdiği şey nerede? Çok daha yüksek bir seviyede olan içsel dindarlıkta. Yani niyette, karakterde, ahlakta.
Ve tüm bu analiz, Araf suresinden gelen bu inanılmaz güçlü ayetle adeta taçlanıyor. Fakat takva elbisesi, işte o daha hayırlıdır. Yani en nihayetinde en kıymetli örtü, kumaştan yapılan değil, takvadan, yani Allah'a karşı derin bir sorumluluk bilincinden dokunan örtüdür.
O zaman biz de bu analizi üzerinde hepimizin düşünmesi gereken şu soruyla bitirelim. Gerçek dindarlık başkalarının gördüğü şeylerde mi saklıdır yoksa sadece kalpte olan görünmeyen şeylerde mi? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.